Ah, uf, ne terlemişim ya. Lan bu da ne? Lan Sakar ya, ne yedin yine bu masada sen ya? Of, ne yemiş bakayım? Allah, yine patates yemiş. Parçalamış bir de, bak bak parça parça yemiş ya. Şuna bak, bütün kırıntılar masaya koymuş. Ulan Sakar, seni bir elime geçireyim var ya, kesin dışarıda top oynuyor. Bekle geliyorum Sakar. Buradan bir kılıcımı alayım. Şunu ver bakayım. Gel Sakar buraya, kafanı keseceğim senin. Şu kapıyı açalım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber takla nasıl atılır onu öğreteceğim sizlere, ters takla.
Ne oluyor lan, video çekiyor.
Hadi öncelikle sizlere ters takla atmayı öncelikle bir göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi ters takla böyle.
Durun bakayım.
Hey sen kanki, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma. Hadi kaçtım ben.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Atıyorsunuz.
Ne yapıyorsun lan burada?
Allah! <laughs>
Ne yapıyorsun burada sen?
Ters takla öğretiyorum.
Ters takla mı öğretiyorsun?
He?
Bir de gitmişsin. Gel bakayım. Bu masanın haline gel benimle gel.
Ya ne yaptım ben yine ya? Ben bir şey yapmıyorum.
Şu masanın haline bak ya. Ne bu masanın hali?
Yemek yedim.
Yemek yedin. Peki yemek yedikten sonra masayı toplamayı bilmiyor musun Sakar sen?
He?
Sana bugün ceza veriyorum.
Yok.
Sana bugün ceza. Video falan çekmiyorsun. Git makineyi getir buraya. Çabuk ol.
Ama para kazandım.
Ne parası? Hani ver bakayım, ne parası?
Tamam veriyorum, bekle geliyorum. Allah'ım ya. Kameranın parasını kim aldı? Aa, bundan aldım ha. Aa bu.
Şuna bak ya. Lan bu ne? Lan Sakar. Bu kaplumbağa ne işi var burada? Ya senin ne işin var burada? Kaplumbağa çık şuradan ya.
Kap kaplumbağa.
Küçücük bir şeysin zaten.
Kaplumbağaları şey tanıtacaktım, sen geldin.
Aa, seni takip ediyor lan, bu senin mi? Ana.
He.
Oha. Her yerde. Aha bu ne? Lan tavşan da var. Lan bunlar ne? Sakar.
Bunlar benim.
Aha köylüler. Lan bu köye ne oldu böyle? Bir dakika, kendime gelemedim ben. Bana bir tane vur bakayım, kendime geleyim. Vur bana bir tane. Allah. Ya dur, öyle vurulur mu? Dur lan dur. Dur dur dur, tamam dur. Allah'ım dur.
<laughs>
Uf, kafam ağrıdı. Bir dakika bir dakika Sakar, bu köylülerin ne işi var burada? Dur bakayım bir.
Bilmiyorum.
Lan ne iş? Aa, telefon kulübesi var. Sakar, bizim buraya telefon kulübesi açılmış galiba. <laughs> Dur bakayım bir.
Ana!
Şş, kimle konuşuyorsun burada köylü?
Burada madenci şey arıyorlarmış, işçi arıyorlarmış. O yüzden konuşuyorum yavrum.
Ne, işçi mi arıyorlarmış? Nerede işçi arıyorlarmış la?
He. Şu sağ tarafta bir tane madenci varmış. Oraya gideceğiz.
Sağ tarafta mı? Nerede dayı, ne sağsı? Sağda bakayım tarla var burada. Ne manyak mısın sen ne?
Sizin evin arkasında yavrum.
Bizim evin arkasında mı?
He.
Tamam dayı, sağ olasın. Lan Sakar, şş, duydun mu adamı ne diyor?
Efendim abi?
Burada madenci yeri var mı, sen gördün mü?
Ne diyor? Yo görmedim, ben video çekiyorum.
Ya Sakar sen de bir şeyi gör ya. Lan Sakar bunlar ne böyle?
Lan golfü öğrendim, golfü.
Ana rampa yapmışlar. Bunları sen mi yaptın? Köylüler mi yaptı acaba?
Yo, köyler yapmış.
Ama bir tane de tavşan var. Sakar tavşana bak lan, çok tatlı.
Bunlar benim benim.
Ana. Arkadaşlar şunun tipine bakın ya, çok tatlı değil mi? <laughs> Vallahi çok tatlı.
Abi.
Heh.
Sana ters taklatma öğreteyim.
Bir şey diyeceğim bu arada Sakar, sen nasıl ters takla atıyorsun? At bakayım harbiden, ben yeni gördüm.
Bak. Hop.
Oha harbiden atıyorsun lan. Yap bakayım bir daha.
Hop.
Hoho arkadaşlar Sakar ters takla atıyor. Sakar bir de ben deneyeyim, dur bakayım. Önce ben ön takla deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi önce şuradan bir takla atayım. Hop. Allah. Atladım, tamam.
Abi bak bak aparkat atmayı da öğrendim.
Dur bir de ters atayım.
Aparkat atmayı da öğrendim.
Hop. Allah. Vallahi attım arkadaşlar ters takla. Bakayım.
Bak bak aparkat atıyorum, aparkat atıyorum, bak izle. Hop.
Aparka. Of tamam tamam dur Sakar, dur sakin ol, dur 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 sakin ol, tamam dur.
<laughs>
Bana bak, madenci falan varmış burada bir yerde, dur. Şu kameranı getir, sandığa koyalım. Lan tavşan girmiş buraya.
Tamam.
Akşam oluyor bir de. Sabah erken kalk, işe gideceğiz hadi.
Kamera alın bekle. Tamam tamam tamam, hadi uyuyak ya. Vallahi uykum geldi.
Hadi gel. Akşam oldu ya arkadaşlar, neyse sabah olsun hemen geri geliyoruz.
Hadi.
Ee, ee, ulan ne uyuduk ya. Sakar. Lan gene yok. Bak yine toplamamış burayı. Ya of Sakar ya. Ne yapıyor lan bu gene?
Allah! Burada oyun oynuyorum.
Ne yapıyorsun sen orada?
Oyun oynuyorum. Orada.
Sakar yapma, aşağı düşeceğiz Sakar yapma. Bak bacağını kıracaksın, gel lan buraya gel. Gel buraya gel.
Ne oldu?
Yine toplamamışsın şeyi.
E, ne yapayım, ben toplamayı sevmiyorum.
Tamam sana bugün ceza. Gel bakayım, çalışacaksın benimle. Gel benimle şu madenci yerine gidelim. Şu eşyaları alalım. Gel benimle.
Geliyorum.
Allah'tan iki tane kazmamız var ha. Al bakayım, biz de şu köylüler gibi gidip şey yapalım. Al bunu da.
Tamam.
Paramız kalmadı zaten, baksana. Kaç tane, bir tane elma kalmış. Şunu da yanıma alayım da belki lazım olur. Hadi gel yürü. Allah zırhları almadık.
Tamam gidelim.
Şunu alayım. Hop. Şunu hemen giyeyim. Bakayım yakıştı mı? Tamam.
Abi bana katana versene.
Sakar.
Katana ver.
Katana mı? Aynen aynen verdim Sakar. Git şu şeyini al da gel hadi, çıldırtma beni. Git kaskını giy de gel.
Of ya.
Burada bir yerde demişti köylü ya. Dur bakayım nerede? Şu tarafa gideyim, inşallah burada bir yerdedir ya. Buraya bakayım.
Neredesin abi?
Burada yok. Sakar sen burayı gerçekten görmedin mi şimdi?
Aha. Yok görmedim.
Ya Sakar burada o kadar... Aa gerçi buraya ben de geldim lan. Ama ben neyse, neyse ben yeni uyanmıştım.
<laughs>
Sus ya. Gülme, ben yeni uyanmıştım. Vallahi var ya kafana vururum bunu ha. Gel hadi benimle.
Ya kadar sen vurursun.
Arkadaşlar inşallah içeride bir şey olmaz.
<laughs>
Bu arada sizler de hala videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim. Gel Sakar, takip et beni.
Hop.
Dur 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 Sakar dur, ne yapıyorsun? Bak önden gidiyor. Dur bekle beni, bekle. Yavaş in. Şöyle inelim.
Abi takla atarak ginsene. Takla atar, takla.
Aha. Dur lan dur, burada sandık var. Lan burası şey.
Ne var?
Aa burası hayvan şeyi. Hayvan üretme makinesi vardı, onu yok. Bunu kırmışlar herhalde. Oha golden apple var.
Bu ne?
Sakar sandıklar dolu.
Öldü, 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 öldü.
Oha. Ya of Sakar ya, of Sakar ya, gel benimle yürü.
Öldü.
Vallahi arkadaşlar bura bir yere gidiyor ama nereye gidiyor bilmiyorum. Aha elmas var lan burada. Başka bakayım.
Elmas al, al, al. Elmas, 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 elmas.
Aha Sakar Sakar buldum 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 dur. Dur dur maden görevlisini bul. Gel konuşalım şununla bir, gel gel.
Tamam, tamam, tamam.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam kardeşim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hoş bulduk. Ya bir şey diyeceğim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Burada işçi alıyormuşsunuz da bizim paraya ihtiyacımız var. Bizim kazmamız filan da var. Bak Sakar kazmanı göster. Bak bizim kazmamız filan da var. Bizi işe alır mısın?
Alamam. Bu kazmalar da ne böyle? Gidin ayran getirin.
Sakar?
Ayrı ne ya? Ben ayrı ne olduğunu bilmiyorum.
Ya abi bak vallahi bu seferlik işe al bizi. Bak ne kadar para veriyorsanız e, yarısını verin bize, biz çalışırız. Değil mi Sakar?
Evet.
Tamam, o halde gidin bana on tane elmas getirin. Ben de paranızı vereyim.
Sakar on tane elmas istiyor.
Ana.
Tamam. Ee, peki buradaki elmasları da kırabiliyoruz mu? Bak burada var ya arkanda bir tane.
Hayır, o bizim.
Sakar kırdırmıyor, kırma kırma. Tamam o zaman biz gidiyoruz. Ee, kırıp geliyoruz.
Hadi kolay gelsin.
Sakar gel, Sakar gel.
Kazma ver, kazma ver, kazma.
Ne kazması keltoş, git buradan.
Ya Sakar yürüsene sen ya.
Bekle seni kung fu yapıp döveceğim. Bakalım şu yerin paraları.
Lan dur dur Sakar, bir şey diyeceğim. E biz bu biz bu kazmalarla kıramayız ki şeyi.
Heh.
Iron bul. Aa, bende iron var Allah'tan. Sakar görüşürüz kanka.
Bende de var, bende de var, bende de var.
Aa, peki bir şey diyeceğim. Bizim çubuğumuzda crafting table'ımız yok. Nasıl kazma yapacağız?
Ben yukarı gidiyorum. <laughs>
Tamam Sakar hadi git getir bana. Ben de burada seni bekliyorum. Ben de o sıra madene bakayım. Arkadaşlar vallahi bu işten var ya iyi para kazanacağız gibi duruyor. Bu maden görevlisini dolandırırsak güzel olur. Tipinde de hiç meymarat yok ama ya. Vallahi billahi. Aha burada da bir sürü elmas var. Lan Sakar çabuk ol. Şöyle bakalım.
Geliyorum.
İki tane golden apple'ımız oldu. Sakar nerede kaldı ya? Sakar hadi gel ya.
Geliyorum, geliyorum.
Kaç tane elmas var lan burada? Bir, iki, üç. Bunun arkası var mı acaba? Şunu kırayım. Böyle bakayım. Arkadaşlar bu arada elması sakın taş kazmayla kırmayın ha.
Abi.
Vallahi gelmiyor. Heh, geldi sonunda. Ver bakayım.
Geldim, geldim.
Koy crafting table'ı şuraya. Tamam çubuğu da ver.
Aa, bu da çubuk.
Tamam ver, demirini de ver bana. üç tane demir ver sana yapayım.
Tamam.
Şimdi önce kendime yapacağım.
Tamam bekle vereyim abi.
üç tane kendime yaptım ben. Şu kalsın. Sen de ver.
Al.
Ver bana. üç tane de burada var. Şöyle. Hop. Al Sakar.
Ver.
Tamam hadi başlayalım o zaman. Şu bir.
Elma, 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 elma.
Şu iki. Üç. Sakar kaç tane elmasın oldu? Oha burada da var lan.
Söylemem.
üç, dört, beş, altı.
Nice.
Aa burada da var. yedi. Kaç oldu? sekiz, dokuz, on. Ah bitti bitti bitti. Sakar ben gidiyorum. Sakar ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Paramı almaya gidiyorum. on tane elmas kırdım işte. Hem de bir saniyede yaptım bu işi.
Evet. Bende on altı tane var.
Aa, on altı tane mi?
<laughs>
Sakar dur dur dur. Adam on taneye para veriyor. O zaman git dört tane daha kır. İki katı para alırsın.
Oğlum bende de on dört tane var zaten.
He o zaman olmaz. Tamam o dört. Aa dur dur Sakar. Bir şey diyeceğim. Sen o on, on dört taneyi bana ver. Adam dedi ki parayı sana vereceğim dedi.
Niye?
Senin yaşın küçük çünkü sen çocuksun da olmaz. Ver bana elmasları.
Ya of ya, al ya.
Ver bakayım. Tamam şu bizim. Bu da adamın. Hadi gel gidip verelim.
Tamam.
Hop. Hadi bakayım arkadaşlar, bakalım kaç lira paramız olacak. Şöyle gidelim. Aha görevli orada.
Ha, sana kung fu yaparım ha.
Nerede Lan sen?
Kardeşim kolay gelsin. Dur Sakar bir ya. Biz e, topladık toplam yirmi tane diamond al.
Tamam. Paranızı vereceğim şimdi.
Sakar parayı veriyormuş lan, bak dedim ben sana. Tamam, ne kadar para kazandık peki biz? Paramız ne kadar yani? yirmi elmasa kaç para vereceğim bize şimdi?
Tamam doğru. Şimdi arkamda gördüğünüz kapıdaki parayı alın.
Sakar arkada para varmış. Nerede lan?
Eee hadi gidip alalım alalım.
Aha sandı. Aa kapı var burada. Tamam eyvallah, adamsın maden görevlisi. Bir de bir şey daha diyeceğim ya. Biz yarın da gelsek çalışabiliyoruz mu?
Hayır olmaz. Yarın köylüler çalışacak.
Nasıl lan? Sakar köylü çalıştıracaklarmış yarın.
Tamam ben köyleri döverim, sen gidip çalışırız abi biz.
Tamam neyse, biz yarın yine bir uğrarız. Hadi Sakar gel şu paramızı alalım. Kapıyı açalım. Aha sandık var burada. Vallahi doğru söylemiş.
Hadi al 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 al. Bu ne lan? Ben dövdüm ben. Lan ne lan lan.
Bu doğru. Lan köylü sadece dört tane altın külçesi. Bir dakika, neydi bunun ismi? Sadece dört tane altın parçası mı bizim paramız?
Ne sandınız? on tane elmas getirdiniz altı üstü. Hey Keltoş, terk edin burayı, köylüleri çağırmayayım ha.
Sakar.
Oğlum sen kimsin lan? Senin kafana vururum ha.
Sakar tamam dur dur dur.
Git.
Sakar tamam. Tamam Sakar dur dur.
Bunu ağzına ağzına.
Sakar adamı dövemiyorsun Sakar. Kendi kendine kavga ediyorsun ya. Tamam Sakar yürü gidelim.
Kafana vururum ha.
Yürü gidelim bak köylüleri falan çağıracağım diyor.
Bekle ben seni döveceğim.
Keltoş git buradan, dayak yemek istemiyorsan git buradan.
Tamam köylü gidiyoruz, kendine iyi bak, yarın geleceğiz lan, bekle. Sakar yürü. Gene dolandırıldık ya.
Abi abi dur bir şey diyeceğim abi.
Gene dolandırıldık ya. Gel şu yukarıda konuşalım, gel şuradan çıkalım şimdi.
Abi.
Köylü möylü çağıracağım diyor. Yürü, dayak mı yiyeceksin? Allah akşam da olmuş.
Katanayı ver, ben döverim döverim. Katanayı ver, bunları döveyim.
Katana değil Sakar, bak ben ne getirdim yanımda. Pala var benim de. Ben vurmak istemiyorum bunlara ya. Köylüye vurmak istemiyorum. Lan çıkalım. Oh. Ulan var ya. Arkadaşlar yine dolandırıldık ya. Bir daha köylülerle hiçbir iş yapmayacağım. Sakar. Neyse Allah'tan arkadaşlar üç tane elmasımız var. Sakar al sana bir tane vereyim hadi, o kadar çalıştın.
Abi. Abi.
Heh.
Gelsene bir kez köy dövek ya.
Ya Sakar saçmalama, köylü niye döveceksin ya? Allah Allah. Git.
Benim kupu çok hoşuma gitti. Kupu çok hoşuma gitti. Bu ne abi?
Gelsene benimle, gel gel.
Onu onu onu. Heh.
Gel benimle. Şimdi bak burada dört tane köylü var, görüyor musun?
He?
Şuradaki köylüyü döv bakayım hadi. Allah dur lan dur. Tamam dur. Tamam dur dur dur. Dur köylüye vurma. <laughs> Dur Sakar dur, tamam dur Sakar vurma.
Öldüreceğim bunu.
Vurma diyorum sana. Dur ya. Bak eve almam Sakar. Vallahi eve almam.
Ya döveyim ya, çok hoşuma gidiyor.
Hayır.
<laughs>
Hadi gel eve gidelim. Allah'tan üç tane elmas koparabildik ha. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an iki tane video çıktı. Onlar da ne yapsınlar Sakar?
Like atmayı unutmasınlar. Hobi.
Tıklayıp izlesinler arkadaşlar. Tıklamayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.